Herkese merhaba. Bugün yine çok güzel bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Başlığımız da çözmek için önce görmek gerekiyor. Evet, tam bu başlığa uygun bir geometri sorusu. Sorumuz şöyle. Bir ABC üçgeni verilmiş ve şuradaki şu mavi açı 35 derece olarak verilmiş. Aynı zamanda şu EB uzunluğu, bakın şu EB uzunluğu ile DC uzunluğu arasında da DC eşittir 2 tane EB'ymiş. AB uzunluğuyla da BD uzunluğu birbirine eşit verilmiş. Şuradaki DE ile de AB birbirine dikmiş. Dolayısıyla şurada soru işaretli olan açıyı soruyor. Evet, çözüme geçmeden önce videoyu burada durduruyorsunuz ve öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Tabii ki de öncelikle burada AB ile BD birbirine eşit verilmiş. Ve bakın burada da bir DE yüksekliği var. Dolayısıyla önce bir ikizkenar üçgen çizelim şöyle. Bu ikizkenar üçgenimizin şu kenarları, bakın şu kenarları birbirine eşit. Dolayısıyla bu ikizkenar üçgende eşit olan açılara ait olan yükseklikleri çizdiğimiz zaman bakın bu yükseklikler birbirine eşit olacaktır. Aynı zamanda bu yükseklikler de karşı kenarları nasıl bölecektir? Bakın şu uzunluk şu uzunluğa eşit olacaktır. Aynı zamanda şu uzunluklar da birbirine eşit olacaktır. Evet, ikizkenar üçgen bize bunları söylüyor. Dolayısıyla şimdi sorumuza gelecek olursak, bakın burada bir ABD ikizkenar üçgeni var. Şu kırmızıyla belirtilen uzaklıklar birbirine eşit, uzunluklar birbirine eşit. Dolayısıyla soruda DE yüksekliği verilmişti. Şimdi bir AF yüksekliğini çizelim. Dolayısıyla bu AF yüksekliği ile DE yüksekliği birbirine eşit olacaktır. Aynı zamanda AE uzunluğu FD uzunluğuna, EB uzunluğu da BF uzunluğuna eşit olacaktır. Şimdi gelin bütün bu uzunlukları harflendirelim. Şuraya x diyelim. Dolayısıyla burası da x çıkacak. Buraya y dersek burası da y oluyor. Soruda bize şurası da zaten EB'nin iki katı olarak verilmiş. Yani 2x. Şimdi bakın şuradaki AF yüksekliği nasıl bölmüş? Şurada bir y var. Burada bir 2x var. Dolayısıyla 2x artı y. Burada ise sadece x var. Evet, sorunun en kritik aşamalarından biri bu. Şimdi şu FB'yi x artı y kadar uzatıyoruz. Ne oldu şimdi? Şuradaki yükseklik, AF yüksekliği x artı y, x daha 2x artı y. Aynı zamanda FC uzunluğu da 2x artı y. Şimdi bu G ile A'yı birleştirelim. Ne elde ettik? Bakın bir ikizkenar üçgen. Buradaki AGC üçgeni bir ikizkenar üçgen. Çünkü neden? Yükseklik aynı zamanda kenarortay. Ve 2x artı y, 2x artı y olarak bölmüş. Yani AC uzunluğuyla AG uzunluğu bu durumda birbirine eşit çıkıyor. Burası 35 derece ise buradaki 35 derece buraya taşınır. Dolayısıyla AGC açısı da 35 derece olacaktır. Şimdi bakın burada GB uzunluğu x artı y, AB uzunluğu da x artı y. Yani bir ikizkenar üçgen daha var.
Bunlar birbirine eşit olduğu için GB ile AB birbirine eşit olduğu için şuradaki 35 derece buraya taşınır. Burası da 35 derece olur. Bir sonraki aşamada bakın burası 35, burası 35. Dolayısıyla şurası ne olacaktır? 70 derece olacaktır. Bir üçgenin dış açısı iki iç açının toplamına eşittir. Dolayısıyla burası 35, burası 35 olduğu için burası 70 çıkacaktır. Şimdi boyalı olan bu üçgenimiz de bakın ikizkenar üçgen. Çünkü neden? Bakın BD uzunluğu x artı y, AB uzunluğu da x artı y. Tepe açısı 70. Bu durumda şuradaki eşit olan pembe açılar ne olacaktır? 55'er derece olacaktır. 55'er derece, artık sorumuzun sonuna geldik. Bakın burası 55, burası 55. Bizde şuradaki boyalı olan, yeşile boyalı olan üçgenin şu soru işaretli olan açısı soruluyor. Dolayısıyla bir dış açısı 55 derece, 35 ile soru işaretinin toplamına eşittir. Buradan da soru işareti ne çıkacaktır? 20 derece. Evet, sorumuzun cevabı 20 derece. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.